bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası'ndan hepinize merhabalar. Almanya'dayız. Hem de Doğu Almanya'da Münih Olimpiyat Stadyumunda final maçındayız. Doğu Almanya, Batı Trakya, Hollanda maçına hoş geldiniz. Ey Almanya, futbolu sizden öğrenecek değiliz. O Ankara gücü. Bizde Breitner var. Uuu, maç başlıyor. Uuu. Alman taraftarlar çok sevinçli. Bu maçtan sonra duvarlar yıkılacak, sevgi kazanacak, insanlar birbirine kavuşacak ve Almanya'nın kadrosu. Kalede Maier, Beckenbauer, Breitner, Gerd Müller. Bizde Breitner var. Onlarda da Johan Cruyff var. Cruyff biliyorsunuz Gaziantepspor altyapısından yetişti. Hollanda'nın kalecisi sekiz numara. Solda Krol var. Forvet'te Cruyff, solda Rezenbirk, sağda Kezenbirk var. Müthiş bir stadyum. Hava çok güzel bugün Almanya'da. Tam finale yakışan bir hava. Ve maça biz başlıyoruz. Şimdi onlar düşünsün. Maça başlayan Doğu Almanya. Vox. Aslında şöyle oyuncuların isimlerinin üstüne yazayım ki kimin nerede olduğunu siz de görebilin. Bunu boş ver. Bunu sen boş ver. Şurada rakip oyuncudan adı gözüksün. Bizde de şöyle ayarlanıyordu. <clears throat> Konuşamadım. Bizde de şöyle imleç türü oyuncu adı. Evet, bu da üç olsun ki attığımız paslar gitsin, sonra uğraştırmayın beni. Vox. Bakalım yenebilebilecek miyiz? Breitner. Breitner adam ya. Breitner. Vur Breitner. Breitner. Oo, Breitner seksi vuruyor şutları. Deep, Rip, Stark, Streak. Lan Haşmet. Rap. Rap diye rap rap. Reisenberg. Ondan Republic Rap. Streak. Al o topu Bright. Yapma Breitner be. Saçların hakkını ver Breitner. İşte Breitner. Aslanım benim. Topa bakışa bak. Einstein gibi bakıyor topa. Gerd Müller var bizde. En tehlikeli oyuncumuz o. Professional zorluk seviyesinde oynuyorum. Rap. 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 Oha! Kaleci Maier. Müthiş kurtardı kaleci Maier. Aferin Maier'e. Yemeyin Maier. Oha! Ulan Maier daha ne yapacak be? <clears throat> Evet. <clears throat> Rap kazandı. Hip hop rap. Ama kaleci Maier ne yapsın? Bunu kurtardı Maier. Finalle öne geçiyorlar. Bu kafayı da kurtardı. Artık ne yapayım? Halı sahada mı oynuyoruz dedi Maier. Bence çok haklı. Bravo. Aferin Maier'e. Vox. Şimdi Garbowski. Oo. Oo. Tut onu. Allah seni be.
Vallahi kötü gol yedik. Krol. Rosenberg saldırın. Aha. Overcrowd. Aha Gerd Müller. Şimdi ananı laciverte boyadı. Müller yap hareketini. Vox. Vox. Bak şimdi şut geliyor. Hop. Ee, hem sizi kandırdım hem rakibi kandırdım. Şut geliyor dedim, fake attım. Ya. Böyle oynayacaksın işte bu topu. Bu top böyle oynanır kardeşim. Bak. Hop. Küt. Şimdi çok merak ettiğim bir konu var. Bizde en iyi frikik vuran kim? Evet. Şöyle bir şey yapsak. Bir fantastik bir hareket yapsak. Aa, o zaman şöyle olacak. Allah! Evet. Golü atamadık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Tam tersini yapacaktım ya. Adam yanlış yere zıpladı. Ne güzel bir aksiyon yapacaktık orada. Dikkat et. Krol gidiyor. Krol'a dikkat edin. Beckenbauer yapma Beckham. Aa, Maier. Aslanım Maier be. Gerd Müller. Verdi sola Breitner'e. Haydi Breitner. Saçların hakkını ver Breitner. Breitner. Hocam. Abi ona devam demezsin ya. Hakem ya. Eskiden faul yok muydu acaba? Varmış. Bak bak bak. Breitner'e nasıl girdi bak. Ne oldu, adam sakatlandı. Vur ulan geliş. Ayda vuramadık. Yapma yapma. Çok yazık çok yazık. Johan Cruyff. Neye uğradığını şaşırdı orada. Oh, stresli anlar. Aslanım Maier. Kaleci Maier. Aha bomboş top istedi. Lan adam orada değil. Sözde Alman futbolu uzun top. Biz iki pas zor yapıyoruz. Breitner. Aha. Breitner. Breitner. Ondan da sıyrıl. Oo, Breitner'e bak. Aslanım benim. İkidir faul aldı. Hocam böyle böyle. Hocam ver sarıyı be. Sarıyı ver, sen de kurtul biz de kurtaralım. Sarı.
Bir dakika abicim, bu sefer taktik yok. Al gol. Hop ayda. Evet, çok umutlanmıştık. Çok heyecanlanmıştık ama o dönem falso icat edilmediği için. O dönem falso biraz icat edilmedi arkadaşlar. O yüzden falso veremedik. Krol. Daha canlı, daha canlı. Yapma, yapma. Lan Haşmet. Düzgün pas at lan. Aha, Gerd Müller. Nefis hareketler. Gerd Müller'den. Aslanım Gerd Müller. Vogts. Kaç ortaya. Aha. Kes yerden. Sesli yerden. Dokundurmadılar. Benim adamım burada ya. Aha. Aha. Aa. Breitner. Aslanım Breitner. Bonus kafa. Breitner'le yemin ederim bak son anda öyle bir çalım attık şurada bak. Tık çekti. Tık vurdu kaleci. Lan kaleci. Ön direğe bir orta. Bir kafa. Ah. Ceza sahasında neden yirmi kişi var? on hücum on defans mı oynuyoruz futbolu? Ayda Cruyff'a geldi. Yapma Cruyff. Hocam verme. Aslanım hakem be. En sevdiğim hakem sensin. Aferin Balkanlara. Aha. Gerd Müller. Müller'in pası. Vogts. Hocam faul. Vogts al onu. Düştü kalktı aldı. Vogts gidiyor. Vogts. Lan bastırın la. Ver lan gaza gelme. Şaka yaptım ben ya. Ben rakibi gaza getiriyorum. Siz gaza geliyorsunuz. Al onu. Aha Gerd Müller aldı. Gerd Müller. Vur Müller. Vur Müller. Oo yazdı vallahi. Gerd Müller. Gerd Müller. Almanya'nın finaldeki beraberlik golü. Gerd Müller. Dakika kırk altı. Yani kırk beş artı bir. İşte burada aldı. Gerd Müller sağ ayakla çok sert vurdu. Aferin Müller'e. İşte üç kişi Alman presi Alman. Rusya'da Alman. Böyle iyi Alman. Gerd Müller sağ ayakla dümdüz vurdu. Şimdi onlar düşünsün. Skor bir bir. bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası finali. Strike. Flap. Cool man. Aha. Heynckes aldı topu. Heynckes. Faul olması lazım. Aa, vurmadı. Jupp Heynckes.
Ve ilk yarı bir bir. Gerd Müller ve Rep'in golleriyle final maçı ilk yarı bir bir sonlanıyor. Herkes çok mutlu Münih Olimpiyat Stadyumunda. İyi ki de bu maça bilet almışız diyorlar. Evet, ikinci yarı başlıyor. Juan, Grabowski, Kroll. Kroll verdi Van Heigen'e. Kulüman aldı topu. Kulüman'ın pası Gerd Müller'e. Gerd Müller yapma Gerd Müller. Yaktın bizi Gerd Müller. Yıktın bizi Gerd. Aha, Müller aldı topu. Ah be hocam. Tam Müller'i övecektim, araya girdin. Ha. Araya girme ha. Gerd Müller nefis omuz vurmuş ha. Şşş. Jupp Heynckes var bizde. Aha, Jupp Heynckes. Jupp Heynckes topla buluştu. Jupp Heynckes gidiyor. Önü boş. Boşluk görünce koşturacaksın. Lan boş adam. Yap Müller'e. Gerd Müller vuramadı. Ulan. Aha. Hocam iki kişi pres var. Jupp Heynckes alır mı? Aldı topu Heynckes. Tekrar Gerd Müller. Vay, dönene kadar. Beckenbauer. Top dışarı çıktı. Hala kovalıyor topu öyle. Breitner. Şu Breitner'i ben bir tık daha forvete mi alsam acaba? Breitner. Bir ver kaç daha gelir mi abi? Alman futbol uzun top da bu kadar da uzun durmayın. Breitner. Breitner. Oh, kaleci son anda direkt dibinden aldı. Breitner. İşte Gerd Müller'le elli beş metrelik verkaç yaptılar. Dünyanın en uzun verkaçı. Kaleci. Aslanım benim, nasıl kurtardı ama. Şimdi sen görünü görürsün. Kulman sıyrıldı. Köşe boş. Ah. Kaleci Youngblood. Ben biraz taktik değiştirmek istiyorum. Tik tak tik tak taktik taktik. Breitner acaba şurada oynar mı? Ama ben şöyle bir şey yapsam. Breitner'i perişan ettik. Böyle bir oyun tarzı yok ama. Jupp Heynckes'le Breitner'i yer değiştireceğim. Grabowski'nin yerine de Kremers oyuna girsin. Heh. Sonra bakalım kim var. Oyuncuların ne özelliği olduğunu bilmediğim için isimden dolayı alıyorum hepsini. Yorulan var mı? Evet. Sen oyuna girebilirsin. Kendimi seçmelerde gibi hissettim. Vox.
Aha. O Jupp Heynckes. Gerd Müller. Ve o müthiş pas. Grabowski alır mı? Alamadı. Bak size desteğe bir tane adam çağırdım hadi. Vox. Grabowski. Aha Breitner aslanım benim. Breitner. Breitner. Ulan be Breitner. Övdük övdük bir tık gaza geldi galiba Breitner. Breitner yukarıda olmaz. Ha, Jupp Heynckes var orada çünkü. Breitner. Aha bomboş be. Oo, oo. Ulan çok kötü pas be. Çok kötü pas be. Bazı insanlar mücadeleden zevk alır. Vur bakayım. Breitner yapma Breitner be. Aha. Aha. Aslanım benim. Jupp Heynckes. Breitner'e doğru bir top. Hadi Breitner. Haydi Breitner. Ulan Breitner be. yetmiş beşinci dakika beyler. Daha ciddi. Breitner. Aha. Gerd Müller. Müller. Oo hocam. Aa vermedi faulü. Hocam vermedim faul. Bak bağırma sesleri kulağıma kadar geliyor. Faulü vermedi. Aa hocam artık pisleşler topu yüzümüze yüzümüze atıyorlar. Yan sen. Yan sen bir ses gibi herkes gibi gül. Aa, Beckenbauer. Aha yedik golü. Bak onlara faul veriyor. Bize vermiyorsun, onlara faul veriyorsun hocam. Rezen Birik. Bizde Maier var. Bence Maier yemez de ben şurada durayım gene de. Ne yapıyoruz? Lan orası değil.
Siz şimdi görürsünüz gününüzü. Oo, taktik taktik. Gene mi şey? Taktik taktik. Al sana taktik. Breitner. Yorulma, yorulma. Bomboş yukarıda. Aha lan koş yetiş onu. Süper yere pastı be. Al onu, al onu, faulsüz al. Ulan süper pastı be. Aha. Gerd Müller nefis pas verdi Kramers'e. Kramers. Kramer. Hocam faul. Ulan kaleci bile elle çıkıyor be. Johan Cruyff. Ulan defans koşamıyor. Beckenbauer. O da sektirdi. Yeme. Yemeyin. Beckenbauer. Aslanım Beckenbauer. Tek başına gidiyor Beckenbauer. Ulan Allah kahretsin be. Evet. doksan dakika berabere bitiyor. Uzatmaya gidiyoruz.